İnsanlar da var. Şimdi sevgili izleyiciler, Sema Hanım'a burada bir katkı olsun diye, bir parantez açalım diye bir nolu bir VTR'miz var. Hani dokunulmaz alan ilan ettikleri, böyle rengarenk gösterdikleri, o renkler içerisinde onların çok mutlu olduklarını anlattıkları o kişiler bazı söylemleri var. Bir nolu VTR'yi alalım. Bakalım gerçekten o rengarenk gösterdikleri o kapının arkasında o perde kaldırıldığında onlar ne söylüyorlar? Tatiller dediniz. Tatiller çocuklar için iyi olduğu düşünülen hep böyle kaçamaklardır. Ailelerin gittiğinde. Aileler çocuklarını tatile götürüldüğünde nelere dikkat etmeli?
Şimdi aileyle her yerde eşcinsel bireyler sonuçta var. Muhafazakar ailelerde de var, dindar ailelerde, sol kesimde de var. Her türlü kesimden, sosyal sınıftan aslında eşcinsel bireyler var. Biz ailemizle en muhafazakar otelde kalmıştık ve oranın havuzunda aslında bana taciz olayı gelmişti. Yani her yerden aslında gelebiliyor. Ailelerin dikkat etmesi gereken şey bence odaklanması gereken çevreden çok biraz toplum. Hani ben çevreye, sana güveniyorum, çevreye güvenmiyorum lafı vardır ya. Bence ebeveynlerin çoğu aslında kendi çocuklarına güvenmiyorlar ve ilgi göstermiyorlar. Bence ebeveynin daha çok çocuğunu tanıması için ilgi göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Bu durumda neden kurtulmak istediğinizle ilgili eklemek istediğiniz buraya kadarki konuşmalarımızdan sonra farklı bir şey daha olur.
Neden kurtulmam gerekiyor? Neden heteroseksüel kimliğime kavuşmam gerekiyor? Çünkü eşcinsel hayatın çok kaliteli bir hayat olduğunu düşünmüyorum. Evet, dışarıdan 6-7 tane renkli olarak gösterilen eşcinselliğin aslında içeri girdiğinde ne kadar karanlık dünya olduğunu biliyorum. Sonuçta buraya giren, yani en kötü örnek gibi gay sitesine giren bir bireyin, bir çocuğun, bir gencin fotoğrafını koyduğunda, gelen mesajları gördüğünde aslında ne kadar değersiz olduğunu anlaması gerekiyor. Çünkü karşıdaki kişilerin sizi bir birey, bir insan olarak değil de bir seks objesi olarak gördüğünü düşünüyorum. Yani erotik shop'tan alınmış bir şişme bebeksiniz onlar için. Sizin için, onlar için sizin değeriniz o kişiyle yatağa girene kadar.
Evet sevgili izleyiciler, bu belgeselde birçok örnek var. Ben bile Sema Hanım burada kendi eksikliklerimi gördüm. Ben bunu özellikle kendi eksiğimi toplumla paylaşacağım ki belki başka aileler, başka anne ve babalar vardır. Onlar da yapmazlar. Mesela ben kendi eksiğimi bu belgeseli yaptıktan sonra şunu gördüm. Kızım bana geliyor, diyor ki baba şunu alabilir miyiz? Ben diyorum ki kızım annene soralım, ondan sonra alırız.
Aslında bu bir yanlış hareket. Bakın sevgili izleyiciler. Kızım benim fikrim onun alınması yönünde ama annenin de fikrini alalım demem gerekirken otoriteyi anneye yüklemek ya da annenin babaya otoriteyi yüklemesi onun kişilik bozukluğuna neden oluyormuş, anlatımlardan sonra gördüm.
Babaya yüklemesi de bir problem yok, anneye yüklenmesi de problem var. Çünkü aslında olması gereken şu, size geldi bir şey istedi, düşünelim deyip çocuğun olmadığı yerde eşinizle istişare edip ne yapalım diye konuşup çocuğa son sözü sizin söylüyor olmanız lazım.
Evet. Eğitimci olmak çok farklı bir şey. Bakın tam da bunu söylemek istiyordum.
Evet.
Çok güzel açtınız. Evet.
Çünkü yapılan bütün araştırmalar baba otoritesiyle büyüyen çocukların psikolojik sağlıklarının ve okul başarılarının, hayat başarılarının çok yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü çocuk babaya otoriteyi yakıştırıyor. Ama anneden sevgi alması gerekiyor. Dinimizde de erkek evin reisi olarak Allah Teala tayin etmiş Nisa suresi 34'te. Erkekte otorite yaratılışında var olan çocuk güvenli, güçlü bir baba, kadın güçlü bir koca görmek istiyor.
Hı hı.
Öteki taraftan anneden sevgi almak istiyor. Ama çocuk hayır diyen, mesela siz ben tamam diyorum ama annen dediğinizde annesi de hayır derse bu sefer şöyle düşünecek: hep annem engel oluyor bana. Anneden alması gereken sevgiye bir darbe vurmuş olacaksınız. Annenin hayır dediği şeyi bile baba demeli aslında. Hani çocuk baba diyor bilmeli. Anneden sevgiyi alabilmeli ki günümüz gençlerin çoğunda ben annemden sevgi almadım sözü var. Çünkü son kitabım ben Güçlü Kadınlar Neden Mutlu Değildi, özellikle bunu vurguladım. Kadınlarımıza sürekli bir güçlü kadın, güçlü kadın, güçlü kadın. Hani yük yüklemek için aslında. Sen çok güçlüsün, onu da yaparsın. Sen çok güçlüsün, bunu da yaparsın. Kimseden bir yardım isteme. Hatta ben kitabı yazarken böyle bir şeydeydik, bir yerde bekliyorduk. İşte garsonlara, garson bir kız geldi ama çok erkeksi. Dedim ki böyle böyle bir kitap yazıyorum. Ne düşünceniz nedir falan filan. Sonra muhabbet, o gitmiş ötekilere de söylemiş. Şimdi geldi garsonlar, abla bize de sor falan gibi. Bir iki tane erkek garson şey dedi, güçlü, siz dedim nasıl eş istiyorsunuz? Güçlü kadın istiyoruz. Neden dedim? Bize bir şey dokunmasın abla. Çalışsın, parasını kazansın, her işini yapsın. Ya çok özür dilerim, yük yükleyecek eşek arıyorlar aslında. Çünkü hem dışarısı hem içerisini birlikte